Karta dikkatle bakalım. Yandaki araba duruyor mu yoksa hareket mi ediyor? Hem arabacının hem de arabayı süren yaratıkların hallerine bakarsak araba duruyor gibi görünüyor. Ama her an kalkışa geçip hareket edecekmiş gibi de bir hali var. Ya da o kadar çok hareket etmişler ki belki de mola vermek için durmuşlardır, kim bilir. Kartın sayısı 7. Tanrı'nın evreni yarattıktan sonra dinlendiği 7. gün geliyor akla. Yahudi geleneğinde Şabat. Gök ve yer bütün öğeleriyle tamamlandı. 7. güne gelindiğinde Tanrı, Elohim yapmakta olduğu işleri bitirdi. Yaptığı işten o gün dinlendi. Peki araba nihayet harekete geçtiğinde yönü nereye doğru? Nereye doğru yol alacak? Arabanın gideceği yolun güzergahı arabacının seçimine mi bağlı, yoksa arabayı süren siyah ve beyaz şu yaratıkların seçimine mi bağlı? Hangisinin iradesinde? Ayrıca bu arabacının elinde neden dizginler yok? En iyisi biz bu kartı açımladıktan sonra bu soruları yeniden sormayı deneyelim. Araba en temelinde hareket etmek, yol almakla bağlantılı. Ama aynı zamanda içinde diğer kartlarda olduğu gibi dualite barındırıyor. Zira hareket durmadan mümkün değil. Es verilmediğinde, sessizliğe izin verilmediğinde, notalar arası boşluklar olmadığında kakafoni olacaktır. Böyle müzik yapılamayacağı gibi yol da alınamaz. The Chariot'a Türkçe'de tek kelimede karşılık bulmak zor. Türkçe destelere bakıldığında savaş arabası olarak çevrildiğini görüyorum. Ama zannımca bu da iyi bir karşılık değil. Zira bu kadim teknoloji, şaryo ya da araba, savaş haricinde çağlar boyunca ulaşım ve yarış gibi çok farklı amaçlarla kullanılmış. Mesela devletlerin, krallıkların muzaffer geçit törenlerinde atlı arabalarla boy gösterilmiş. Atlar evcilleştirildikten sonra icat edilmiş olan aşağı yukarı 4000 senelik emektar kadim bir taşıma aracından söz ediyoruz sonuçta. Ben burada karta savaş arabası yerine araba demek istiyorum. Aynı zamanda arabayı süren kişiye de arabacı diyeceğim. 7 numaralı araba kartı 6 numaralı aşıklar kartından hemen sonra geliyor. Yeri gelmişken çok kritik bir tarot algoritmasından söz etmeliyim. Trump ya da Major Arkana denen temel kartlarda bir kart kendinden önce gelen kartların bir ifadesi ya da açılımı olarak okunabilir. Demek ki arabacı kartı kendinden önce gelen kartların, özellikle aşıklar kartının bir ifadesi, bir açılımı olarak görülebilir burada. Bundan dolayı arabacının elindeki değnek bir numaralı olan kart Magus'un yani sihirbazın değneğidir. Arabacının iki yanında sağında ve solundaki iki sütun iki nolu baş rahibeyi çevreleyen beyaz ve siyah sütunlardır. Arkasındaki meşhur ırmak da öyle.
Ya da arabacının apoletleri olan hilaller de baş rahibeden ödünç alınmış. Arabacı 4 nolu imparatorun tahtında konumlanmıştır. Ez cümle dikkatle incelenirse tarot kartlarında buna benzer pek çok özellik, ortak özellik görülebilir. Bunun arka planında arketipik kollektif bilinç dışının ortak temsilleri mevcut aslında. Önceki videolarda aşıklar ve iblis kartlarındaki yapısal benzerlikten ve dikkat çekici dualiteden yani ikilikten söz etmiştim. Araba kartında da bu dualiteyi bariz şekilde görüyoruz. Aynen aşıklar ve iblis kartlarında olduğu gibi bir üçleme söz konusu. O kartlarda bir melek, Rafael ya da şeytan, kadın yani Havva, erkek yani Adem bu üçlemenin ana aktörleriydiler. Burada ise meleğin yerinde bir arabacı, kadının yerinde siyah, erkeğin yerinde ise beyaz, sfenks denilen bir tür hayvanımsı var. Sfenksleri Yunan ve Mısır mitolojilerinden biliyoruz. İnsan kafalı, aslan vücutlu yaratıklar. Sfenks, kadim Yunan'da bilmecelerle ve gizemlerle özdeşleşmiş bir yaratık. Agora'da oturur ve gelip geçene bir takım sorular sorar. Waite destesinde diğer pek çok tarot destesinin aksine atlar yerine sfenkslerin kullanılması yolculuğun fizikselden ziyade spiritüel olduğuna dair bir gönderme olarak okunabilir diye düşünüyorum. Buna mukabil gizem, spiritüellik vesaire geri planda bırakıldığında arabayı çekenin normalde sfenksler değil de atlar olması beklenirdi. Benim bu kanalda daha çok söz ettiğim Rider-Waite destesinde, 20. yüzyıl destesi bu. Evet, sfenksler mevcut fakat orijinal tarot destelerinde Fransa'da, İtalya'da, Avrupa'da ortaya çıkan 15. yüzyıldaki destelerde arabayı çeken atlar, sfenksler değil. Bu destelerdeki araba kartları kabataslak olarak benzer yapılar arz ediyorlar. Ancak en çarpıcı farklılık arabayı süren canlılar olarak görünüyor. Bugün hala kullanımda kalmaya devam eden klasik destelerden biri olan Tarot de Marseille ya da Türkçesiyle Marsilya destesinin varlığı en çok bilinen ve benim de videolar için şimdiye baz aldığım Rider-Waite destesinden yaklaşık 300 yıl kadar öncesine, Fransız devriminden bile önceye gidiyor. Marsilya destesindeki Le Chariot kartında bildiğimiz atlar mevcut. Fransızca telaffuzumdaki bozukluk için hiç kusura bakmayın frankofonlar.
Nom de Dieu de putain de bordel de merde de saloperie de connard d'enculé de ta mère!
Tarot destelerinde bu arabayı çeken atların izini kadim felsefi ve dini metinlerde görebiliyoruz. Bunlardan en eskisi belki de Upanişadlar. Kato Upanishad'da araba alegorisi şöyle. Bil ki öz bilinç ya da ruh, Atman, at arabasının efendisi ya da sahibi.
Beden at arabası, akıl arabacı, zihin de dizgindir. Atlara duyular, yollara da duyuların nesneleri derler. Anlayışsız, anlama yetisi eksik olan ve zihin dizgini sağlam olmayanlar duyu atlarıyla başa çıkamazlar. Bir arabacının huysuz atlarının yapacağı gibi yalpalayıp dururlar. Fakat her kim anlama yetisine haiz olur ve zihin dizginini elinde tutarsa Vishnu'nun en yüce makamına, Brahman'a yani sonsuz bilincine, yolculuğunun muradına ulaşır. Öyleyse bu alegoriye göre arabanın sahibi asıl hakiki kişi, atman ya da ruh. Atın sahibinin gördüğü hayaldeki araba beden, arabacı akıl, atlar duyular, dizginler zihin ve arabanın almakta olduğu yollar duyu nesneleri olarak sembolize edilmekte. Tüm bu araba yolculuğu ise kişinin öznel, fenomenal deneyimine tekabül eder. Yolculuğun amacı ya da ereği nihayetinde sonsuz bilince, Brahman'a kavuşmaktır. Upanişadlardan yüzlerce yıl sonra gelen Bhagavad Gita'da hikayenin ana karakteri Arjuna'nın sürdüğü araba bir savaş arabası. Ancak bu araba aynı zamanda spiritüel yolculuğun ve spiritüel mücadelenin güçlü bir sembolü olarak görülmekte. Bu hikayede ilahi aklın temsilcisi olan Krishna yani arabacı, Upanişad metninde bahsettiğimiz araba alegorisini adeta tekrar eder. Huzursuz, sağa sola saçılan, zihin ve duyuları öz bilince yönlendiren bilgeliği temsil eder. Kadim Yunan külliyatında araba metaforu dendiğinde ilk akla gelen filozofların babası olarak görülen Platon. Platon'un Phaidros diyaloğunda aynı tarot kartında olduğu gibi siyah ve beyaz atlar var ve dikkat çekiyorlar. Bu diyalogda Sokrates karakteri tarafından şöyle tasvir edilmişler. Atlardan biri beyaz, gözleri karadır. Kamçılanmasına gerek olmadan sadece komutlarla ve arabacının sözleriyle sürülebilir. Öteki atsa siyah, gözleri açık renklidir. Sadece üvendire ve kamçıyla sürülebilir. Araba kartında sadece siyah ve beyaz atlar yok. Bu atlar aynı zamanda iki farklı yöne bakıyorlar. Bu durum arabayı iki farklı yöne çekeceklerinin de göstergesi. Aynı zamanda arabayı süren zıt güçleri bize gösteriyor. Hayvanların ortasındaki bir Hint sembolü olan lingam, eril ve dişil olanın birleşimini ve dengesini gösteriyor. Aynı şekilde yine zıt güçlere işaret eden başka bir sembol var burada. Platon metninde siyah at belli ki modern psikanalizin it dediği hayvani dürtülere ya da İslami tabirle nefse tekabül edecek bir anlamda kullanılmış. Beyaz at ise yüksek bilince ya da yüksek bilişsel yetilere. Hint düşüncesinde araba alegorisinin hakikati burada da öz olarak korunuyor.
Araba yolculuğuyla amaçlanan kemaliyet merdiveninin basamaklarını tek tek çıkarak, bunu kat ederek ilahi hakikate ulaşmaya çalışmak. Bunun için de siyah ve beyaz atların temsil ettiği bilinç ve bilinç dışı, eril ve dişil, iradi ve hayvani istekler, dürtüler gibi zıt güçlerin bir şekilde uyumlanıp dengeli bir şekilde ve ilahi iradeye de uygun şekilde ilerleyebilmesi gerekir. Şaryo ya da at arabası diyebileceğimiz bu aracın İbranice'deki karşılığı Merkabah. Tevrat'ta Ezekiel peygamber bir görümde tanrısal yüceliği taşıyan bu aracı görür. Bu dört yüzlü yaratıklara bakarken her birinin yanında yere değen bir tekerlek gördüm. Tekerlekler sarı yakut gibi parlıyorlardı ve dördü de birbirine benziyordu. Canlı yaratıklar hareket edince yanlarındaki tekerlekler de hareket ediyordu. Yaratıklar yerden yükseldikçe tekerlekler de onlarla birlikte yükseliyordu. Ruh onları nereye yönlendirirse oraya gidiyorlardı. Başları üzerindeki kubbenin üstünde lacivert taşından yapılmış tahta benzer bir nesne vardı. Yüksekte tahta andıran nesnede insan benzeri biri oturuyordu. Ezekiel'in bu görümü çok fantastik değil mi gerçekten? Bir takım dört yüzlü yaratıklar var. Belki bunlar melekler. At, insan, öküz ve kartal görünümündeler. Aynı zamanda tekerlek içinde tekerlek olarak görünen ateşli yapılar var. Ve araba bu şekilde ilerliyor. Yahudi geleneğinde kerubimler olarak adlandırılan bu tuhaf varlıklar, ki bazı kaynaklara göre bunlar melek olarak kabul edilirler. Kerubimler, Adem ve Havva Aden bahçesinden kovulduktan sonra yaşam ağacını korumakla görevlendirilmişlerdir. Bir başka tarot kartında çarkıfelek olarak adlandırdığım Wheel of Fortune'da bu yaratıkların yüzleri alenen resmedilmekte. Bir sonraki videoda bu kartı anlatmayı düşünüyorum. Hezekiel'de tekerlekli arabanın üstünde oturan, insana benzeyen bir yaratıktan, birinden bahsedilmiş. Yani arabacıdan. Tarot kartındaki arabacı da dört sütunlu kayadan yapılmış bir taht üzerine oturuyor. Zırhlı giysileri var ve başında ilahi gücü temsil eden bir taç var. Yahudi Merkabah mistisizminde araba, tanrısal olanı deneyimlemek için bir vasıta olarak görülmüştür. Bu durum İslam tasavvufunda ya da İslami gelenekte Muhammed Peygamber'in miracına büyük bir benzerlik arz eder. Tasavvufta Tanrı'ya kavuşma, vahdeti vücut ile araba simgesi arasındaki bağlar İslam sanatında da ele alınmış. Öyleyse gelin biz başta sorduğumuz soruyu yineleyelim. Tarot kartındaki araba nereye yönelmekte ve arabacının elinde bir direksiyon ya da dizginler neden yok? Dizginlerin olmamasının zahiri sebebi şu şekilde açıklanabilir. Tarot kartlarının Avrupa'da ilk olarak ortaya çıktığı 14. ve 15. yüzyıllarda hükümdarlar eliyle gerçekleştirilen geçit törenlerinde arabacı varsa da onun elinde dizginler gerçekten de yok. Çünkü atları arabanın üzerindeki arabacı değil de yanda eşlik eden bir seyis kontrol ediyor.
Tabi zahiri sebep bir yana, dizginlerin olmamasının altında yatan esas sebebi bir düşünmek lazım. Dizginlerin yokluğu, özgür iradenin elde olan, ellerle tutulan egoik, kişisel kontrolden ya da isteklerden başka bir şey olduğunu gösteriyor. Yani bazılarının salık verdiği üzere sabah akşam yatıp kalkıp bunu böyle yapmalıyım, şunu şöyle yapmalıyım diyerek kendini koşullamak eziyeti kişinin mutlak mağlubiyetine, yenilgisine bir davet aynı zamanda. Ya da egonun kendini sabote etmesi diyebiliriz buna. Gerçekten de ego bir hedefe çok fazla odaklandığında ve dizginler kendi elinde sandığında, yani bilinç dışını yok saydığında tökezler ve düşer. Araba kartı bize arabayı hareket ettiren zıt güçlerin, yani bilinç ve bilinç dışının ve bunlarla birlikte ilahi iradenin temel olduğunu söyler. Bilinçli ben ancak bunlarla uyum halinde olduğunda sağlıklı bir şekilde ilerleme imkanı bulur. Bunun için de benliğin sesini bir miktar kısmak gerekir ki ben buna bilinç dışı ile barışık olmak diyorum. Elbette birey yaşadığı mekan ve zamanın koordinatına bağlı olarak yol alır. Aksine, yani zorunlu koşulları bir kenara bıraksak kişi bir boşlukta nasıl karar verebilir? Gideceği güzergahı nasıl belirleyebilir? Benlik bir karar vermeye muktedir olsaydı bile bu kararın özgür bir iradenin sonucu olduğunu söyleyemezdik. Çünkü özgürlük başka, keyfilik başka. Meşrebinize göre ister ilahi güçler deyin, isterse doğal, biyolojik ya da kültürel bir takım koşullar deyin. Arkamızdan akan, gümbür gümbür hem de akan bilinç dışının kendisini yok saydığımızda aslında özgür bir iradenin de imkanı ortadan kalkmış oluyor. Günümüzde bazı düşünürler maalesef bize özgür iradenin yokluğunu gerçekten de vaaz ediyorlar. Kanımca bu hatalı bir çıkarım. Bir yanlış anlama ve aktarma üzerine kurulu. İradeyi ego, yani benlik temelli bir karar alma sürecine bağlanarak anlaşılması yüzünden özgür irade yok diyorlar. Kanımca durum hiç de böyle değil. İradenin özgürlüğü ancak bilinç dışıyla barışık olduğumuzda ve onunla birlikte yol almaya razı olduğumuzda ortaya çıkabilir. Araba böyle tabiatına uygun bir neşeyle ancak yol kat edebilir. Ünlü mitolog Joseph Campbell, Batı Mitolojisi adlı eserinde şöyle diyor. İnsan ırkı yalnızca biyolojik olarak birlik değildir. Ruhsal tarihi de tektir. Tek bir senfoni her yerden yükselmiş, temaları çalınmış, gelişmiş, çoğaltılmış ve değiştirilmiş. Eğilip bükülmüş, yorumlanmış ve bugün bütün bölümlerinin bir arada çalındığı büyük bir fortissimo halinde yeni bir karşı konulamaz doruğa yükselmektedir. Buradan da yeni, büyük bir akım çıkacaktır. Gelecekte de halen duyulan motiflerin işitileceğinden kuşku duymak için hiçbir neden göremiyorum. Yeni ilişkiler olsa da aynı motiflerle.
Gördüğümüz üzere araba kartı Mısır, Yunan, Hint, Yahudi, Arap çok farklı gelenekleri içinde barındıran hem semboller hem anlamlar taşıyor. Bu kartın önemini anlayabilmek için coğrafyalar ve çağlar arası şöyle kısaca bir dolanıverdik. Ancak tüm bu farklı gelenekler ortak bir temayı Joseph Campbell'ın söylediği gibi gözümüzün ve gönlümüzün önüne seriyorlar. Ruhun ilahi yolculuğunu.